Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Evet, uzun süredir yoktum. Ee, şu anda saat üç on yedi. Bunu sahura doğru çekiyorum. Topluluk kısmında da zaten paylaştım. Başımdan geçen olayları az çok anlattım. Başından sonuna kadar anlatıp tekrardan o şeyleri hatırlamak istemiyorum. Hmm, Ama şunu söyleyeyim. Kanalın hedefi tabii ki de değişmedi. Ama artık videolarımın konsepti birazcık daha değişebilir. Nasıl manada? Arkadaşlarım şimdi e, ofansif veya defansif olmak. Bunlar tabii ki de doğru şeyler değil. Biz kimseye saldırmayız. Kimseyi de böyle harıl harıl savunmayız. Biz en doğru olan neyse ona bakarız. Haddi vasat davranırız. Fakat e, benim şu an canım yandığı için, mesela ailemin tamamı vefat ettiği için ahiretin varlığı şu an benim için çok önemli arkadaşlarım. Ahiretin varlığı. Şimdi bu videoyu izleyen çoğu kişi inançlı olabilir, inançsız olabilir, bilemiyorum. Ahiretin varlığının ispatı var mı? Bu benim için çok önemli. Bakın ben bunu kendi delillerimle, kendimi rahatlatacak şekilde ki işe de işe de yarıyor bende. Hani bir, bir yere dayanmak istersiniz ya, elinizi bir yere dayamak istersiniz mesela şu şekilde. E, burada bir duvar varsa dayayabilirsiniz. Yani bu duvarın varlığı da hak olmalı ki dayanak noktası olsun. Yani bir şey varsa bizi teselli edebilir. Yoksa teselli edemez. Hmm, yani bir öğretmenin mesela sözlüğüne e, artı beş puan vereceğim demesi bir tesellidir. Ama o hocanın doğruluğuna bakmak lazım. Yani artı beş vereceğim, vermezse teselli e, olamazsın zaten. Ki peki bu hocanın gerçekten de artı beş puan verebilecek birisi olup olmadığına bakalım. Ben bunu sorguluyorum. Yani şimdi ben zaten şunu söyleyeceğim arkadaşlarım. İstisnasız bir şekilde herkes bir inanca mensup. Ateistidir, deistidir, agnostizmdir. Bunların hepsi bir inançtır arkadaşlarım. Dünya üzerinde her şey inançtır. İnanmak üzerine kuruludur. Yani ben bir şeye inanmıyorum dediğinde de, dediğinde bile bir şeye inanmış oluyorsun. Yani Allah'ın varlığına inanmıyorum, Tanrı'nın varlığına inanmıyorum dediğinde de zaten bir şeye inanmış oluyorsun. Haksız mıyız? Ne değiliz. Pekala. O zaman şöyle başlamak istiyorum. Şu kainat olsun arkadaşlarım. Kainat. Bu kainatta tabii ki de evren. Değil mi? Bir sürü evren modelleri var. Onlara da geleceğiz. Bu evren arkadaşlar ne kadar büyük? Aklınız alabiliyor mu? Alamıyor. Hani görmediğiniz bir rengi düşünmeye çalışıyorsunuz ya, onun gibi. Gerçekten siz bu kainatın büyüklüğünü idrak dahi edemiyorsunuz.
Ee, ama siz bir bakıyorsunuz bu kadar büyük bir sistemin içerisinden böyle zoomluyorsun, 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 zoomluyorsun. İşte burada bir Samanyolu galaksisi keşfediyorsun. Sonra bunu da zoomluyorsun, zoomluyorsun, zoomluyorsun. Samanyolu galaksisinin içerisinde işte efendim bir güneş sistemini keşfediyorsun. Bu güneşin etrafında işte bazı gezegenler var. Hatta bu gezegenlerin içerisinden bir tanesinde atmosfer var. Manyetik dalgalardan korunmak için böyle muhafaza edilmiş bir tabanı var, tavanı var. Efendim orada canlının oluşması için demir var, su var, oksijen var, karbon var. Efendim bir sürü şey var. Ee, ve bu güneşin yörüngesinde dönmeye devam ediyor mesela. Çok ilginç. Sonra buna da zoomluyorsun, tamam mı? Buna da zoomluyorsun böyle. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Dağlara geliyorsun. Dağların içerisinden birisi çok ilginç. Ne yapıyor? Ev yapıyor. Gidiyorsun. Ev yapan kişiye bakıyorsun. Çok küçücük yani. Ona da zoomluyorsun, zoomluyorsun, zoomluyorsun. Bir bakıyorsun insan. İnsan dediğimiz varlık. Yani ama bu insanın iki, iki önemli özelliği var. Görme ve duyma. Değil mi? Hem görüyor hem de duyuyor. Şimdi arkadaşlarım siz buradaki anlattıklarımı dinlerken hem ne yapıyorsunuz? Duyuyorsunuz, işitiyorsunuz, hem de bu yazdıklarımı görüyorsunuz. İşte bu yazdıklarımı gördüğünüz gibi kainatın da bu şekilde görünmesi lazım. Yani bizim bu kadar büyük bir sistem içerisinde hiç olmamız. Fakat bu hiçliğin içerisinde bile insanın içerisinde mesela ne var? Al yuvarlar var, makrofajlar var, miyelin kılıf var, nöronlar var, sinapsal iletim var, siyatik sinirleri var, endokrin sistemi var, hormonal sistem, efendim üreme sistemi, üriner sistem, bitki biyolojilerini anlatmaya gerek yok. İnsan fizyolojisi tamamen zaten ayrı bir konu. Bir bakıyorsunuz siz, ya bunların hepsi bir mühendislik. Gerçekten öyle ve devamlılık isteyen bir mühendislik. Hmm. O zaman burada doğal olarak insan nereye gidiyor? Birisi yönlendirmek zorunda. Bakın birisi yönlendirmek zorunda. Neden yönlendirmek zorunda? Ya mesela bir elektronu düşünün. Elektronu ışık hızına yakın hareket ettiğini düşünün. Bu mesela iki dirençli yerden mi geçer, bir dirençli yerden mi geçer? E tabii ki de bir dirençli yerden geçer. İki direnç varken gidip de, yani şey bir direnç varken gidip de iki direnci seçmez. Ama şunu sormuyor insanlar. Abi bu ışık izin, ışık hızına yakın giden şey, küçücük bu şey, e nasıl oluyor da en kolayı seçme özelliğine sahip? Yani burada kolaya yönlendirilmesi, israftan kaçınmasının temel sebebi bunu niçin yapıyor?
Ya da kulakların daha iyi işitmesi için neden çekiç örs üzengi konulmuş? Hani bunun amacı ne? Tamam, çekiç örs üzengi konulsa daha iyi işitilir. Daha iyi işitilirse hayatta kalmamız daha da iyi oluşur. Heh, o zaman da ben şunu diyorum. Arkadaşlarım, doğum var, ölüm var. Yani doğumla ölüm arasında, doğumla ölüm arasında şunu soruyorum ben. İnsanlar doğum doğuma gelirken, yani insanlar doğarken sırf ölmek için geliyor o zaman. Ama burada şu mantıksızlaşıyor. Sırf ölmek için doğuyorsan bu araya giren, seni yaşatmak için var olan tüm sebeplerin amacı ne? Bunların gayesi ne? Ya bunlar niye emrimize verilmiş? Ger- gerçekten bizden habersiz mesela beynimiz var arkadaşlarım. Beynimizin bizden habersiz beynimiz var derken yanlış anlaşmasın. Ee, orta beynimiz var. Ön beyin, uç beyin, orta beyin arkadaşlarım. Orta beyinde kas tonusu dediğimiz bir mekanizma var. Kas tonusu. Mesela bu mekanizma arkadaşlarım ne yapar biliyor musunuz? E, uyku halinde bile, bakın uyku halinde bile kaslarımızın hafif kasılı tutulmasını sağlar. Bu sayede cesetten farkımız, farkımız oluşur. Yani bizi canlı tutar. Bakın bu kim? Yani bu orta beyin niye bunu yapıyor? Niye bununla vazifelendirilmiş? Yani bunu soruyorum ben. Neden hayatta tutmaya çalışıyorsun? Ve sonrasında bu kadar şey bizi hayatta tutarken neden ölüme doğru sürükleniyoruz? Yani burada doğmak için bir sürü sebep, ölmek için de bir sürü sebep. O zaman burada doğumla ölüm arasındaki kısacık yaşantımızda asıl hedefimiz acaba e, üremek, ondan sonra efendim yemek, içmek, uyumak falan olabilir mi? Hani şimdi yaşlılık var çünkü. Hani bunu biyolojik olarak ispatlamanızı falan istemiyorum ben. Ölümden önce bir yaşlılık var. Bu kesin. Yani ani bir ölüm olmazsa, ailem gibi bir aile, ani bir ölüm olmazsa yaşlılık ölümden önce gelecek. E peki yaşlanınca insan gerçekten e, artık andropoz ve menopoz olduğu için üreyemiyor. E, yeme içmeden de kesiliyor. Ondan sonra uyumakta zorlanıyor, işitmede zorlanıyor. Eğer tüm bu hedefler bunlarsa bunlar zaten yokluğa doğru gidiyor. Ama hedeflerin bize devamlılığı sağlattırması gerekmiyor mu? Yani ben bu arada tüm yaşadıklarımı, tüm şu aradaki yaşadıklarımı eğer ahireti kabul etmezsem, eğer ahiretin varlığını kabul etmezsem niçin yaşıyorum ki? Niçin bu kadar sebep bir araya gelip beni yaşatmaya ve de öldürmeye çalışıyor? Mesela ben bunu soruyorum. Eğer ki ahiret yoksa, eğer ki ahiret yoksa Yaşamamızın hiçbir amacı yok arkadaşlarım. Bu dünyadaki zalimlerin gideceği yer bizle aynıysa, bizle aynıysa burada adalet yoktur. Fakat bir yaratıcının varlığını artık az da olsa temellendirdik. Pekala, e, bu yaratıcının o zaman birazcık da adaletli olması gerekmiyor mu? Ya efendim işte Afrika'da çocuklar aç susuz ölüyor şu bu. Ben bunlara bahsetmiyorum. Ben sadece şundan bahsediyorum. Yaratıcı bizi yarattıysa, bizi yarattıysa bizi yokluğa atar mı? Bu yaratıcının adaletine zıt değil mi? Ya şundan dolayı diyorum. Mesela ee, diyelim ki bir adam başka birisinin karısını çaldı, gözünün önünde öldürdü, tecavüz etti. Bu adamla diğer adam aynı yere mi gidecek mesela? Diğeri masum, bu zalim. İkisi de mesela hiçliğe mi gidecek? Bu ne kadar akıl mantık işi. Mesela bu insanın zoruna gidiyor. Yok yani hiçliğe gidersen o ikisi de birbirine eşit olmuş oluyor. Yani diğerinin ikisini de kaybedeceği bir şey olmuyor. Gerçi hani yine kaybedeceği bir şey olmuyor diğerinin. Ee, ama eğer ki ahiret yoksa bu çok kötü bir his. Zaten hiçlik inanılmaz kötü bir his. İnanılmaz kötü bir his. Yani insan hiçliği duyunca intihar edesi geliyor. Eğer ahiret yoksa dünyada yaşamanın bir amacı da yok arkadaşlar. Pekala, o kadar biz matematik kanalı izledik. Ee, bu arada bu şu anda değineceğim yer çok önemli. Ee, biliyorum sıkılmış olabilirsiniz ama şu anki değineceğim yer çok önemli. Ee, çoklu evren teorisi diye bir şey var arkadaşlarım. Yaratıcı yok diyorlar. Yaratıcı, yaratıcı yok. Bunun nedeni, bunun nedeni sonsuz çoklukta evren var. Yani diyorlar ki arkadaşlarım şu anki e, kainatın içerisindeki tüm düzen, kozmolojik sabitin bu şekilde olması, efendim işte e, şu anki güneşin tekrardan doğudan doğması, batıdan batması, şunlar bunlar, yani bu tüm düzenin aslında sonsuz çokluktaki evrenden sadece bir tanesi olduğunu söylüyorlar. Şimdi ben bunun olasılığını merak ediyorum. Bu olabilir mi diye merak ediyorum. E şimdi biliyorum ki matematikte arkadaşlarım olasılık nedir? İstenen bölü tüm durumdur. Şimdi bakın bunları söyleyen kişiler matematiği seven kişiler değil mi? Sonuçta fen bilimlerini kullanarak insanları ne yapmaya çalışıyorlar? Kandırmaya çalışıyorlar. Tamam. Ben de matematik okuyorum. Hadi kapışalım. Olasılık istenen bölü tüm durumdur. İstenen ne? Şu anki, şu anki kainat modeli. Ki ayrı bu arada. Kainat modeli.
Bölü tüm kainat modelleri, yani sonsuz tane kainat modeli. Arkadaşlarım, istenen bölü sonsuz, sayı bölü sonsuz hiç fark etmez. Bunun cevabı sıfırdır arkadaşlarım. Bu imkansızdır. Neden? Siz bir sayıyı durmadan bölüyorsunuz arkadaşlarım. Durmadan bölüyorsunuz. Bu sayıyı durmadan böldüğünüz vakit bir yerden sonra bu sıfıra yaklaşacak. Artık öyle bir noktaya gelecek ki sıfır olacak arkadaşlarım. Belki sıfır diyeceksiniz ki ya hocam elimizde hiç parça kalmayacak mı? Mesela işte ben biri ona bölüyorum sıfır virgül bir, biri yüze bölüyorum sıfır virgül sıfır bir. Sonra biri bine bölüyorum. Ne oluyor? sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bakın bu bu şekilde gidiyor yani. Sonsuza dek bunu bölersem sıfır virgül sıfır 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 nokta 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 nokta. Yani şuradaki olay sonunu getiremezsin. Sonunu getiremediğin için artık buranın bir hükmü yok. Önemli olan şu kısımdır arkadaşlarım. Sıfırdır. O yüzden matematikçiler bunu sıfır olarak kabul etmişlerdir. Yani sıfırın da olasılık kavramında imkansız olduğunu söylememiz gerekiyor. Biz mantıki olarak, matematiksel olarak böyle bir şeyin imkansız olduğunu, olasılık olarak böyle bir şey imkansızdır arkadaşlarım. Bir torbada üç tane bilye vardır. Kırmızı, e, sarı, mavi. Kırmızı çıkma olasılığı bir bölü üçtür. Çıkabilir mi? Çıkabilir bakın. Çıkabilir. Yine bir bölü üç ihtimali var yani. Çıkma ihtimali var. E, fakat şunun yok arkadaşlar. Bunun yok. Bu olamaz. Yani yaratıcı yok. Bunun nedeni sonsuz çoklukta evren var. Benim için bir safsata. Ve buna karşı bir argüman da üretildiğini ben görmedim. Daha şimdiye kadar hiçbir yerde göremedim. Ee, bilmiyorum, belki bu kanalda yüreğimin acısıyla Allah-u Teala bana bunu nasip etmiş olabilir. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.